Nerede?
Zeren Grup Holding'le sinema keyfi devam edecek.
Merhaba.
Merhaba.
Hi, biz market arıyor.
What lazımdır what?
Yemek.
Food.
Yemek arıyorlarmış nene.
Gelin bakayım, gelin. Hadi hadi hadi. Hadi geçin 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 geçin.
Uy gitti o bizim sarmalar.
Doldur doldur uşağım. Koca dağ nasıl aşı gidecek bunlar?
Siz yemiyor.
Hadi hadi soğutmayın.
Thank you, teşekkür ederim.
Güle güle.
Mısır ekmeğini de mi verdi? Verdi vallahi.
Ay, ben sizi hiç aç koyarır mıyım?
Azın tamamlandığı, çoğun paylaşıldığı bereketli bir Ramazan dileriz.
Vakıf Katılım. Ortak geçmiş, ortak gelecek.
Defacto pantolonlarla şık diye havalısın. Şık diye tarzsın. Şık diye baharsın. Şık diye alırsın. Bu ilkbaharda Defacto pantolonlarla şık diye şıksın.
I love me DeFacto, I love me, I love me DeFacto.
Ebebek Bebekolojiyi alkışlarla sunar.
Sağlıklı besleniyorsa alkışla. Afiyetle yiyorsa alkışla. Emzirme desteğiyle sağlıklı nesillere adım adım.
Emzirme destek elçileri Bebekoloji ile Ebebek'te.
Duru, duru. Dört dörtlük beslenme için haftada en az 4 kez duru. Mesela bugün nefis bir mercimek çorbası. Artı duru kalitesi, duru lezzeti, çok güzel ve duru uzmanlığı.
Duru, duru, duru.
Hayat bazen unutturmaya çalışır. Her şeyin başladığı yeri. Kendini hep ait hissettiğin o sofradaki yerini. Karşılık beklemeden sevmeyi de o sofrada öğrenmiştin. Paylaşmayı ve onun mutluluğunu da. Bu kadar özlendiğin başka bir yer biliyor musun? Bir gün yuvadan uçsan da aslında bir yere gitmedin ki. Köklerin burada çünkü. Hayat sana nasıl unutturabilir ki o sofrada hep bir yerin olduğunu? Ne mutlu bize ki bu güzel ülke, bu güzel ailelerle birlikte büyüyor. Türkiye'mizin aile yılı kutlu olsun.
Ramazan gelir, hoş gelir ama bazen yediklerin ağır gelir ve bağırsaklarında isyan olur mu? Olur. Neyse ki Enterogermina var. Enterogermina'nın içeriğindeki intelisporlar bağırsak mikrobiyotasının dengelenmesine katkıda bulunur. Enterogermina ile olur mu? Olur.
Magnezyum ve toplam mineral değeri en yüksek maden suyu Avoya Ramazan boyunca sofralarda. Üstelik şimdi yepyeni elma, tarçın, karanfil lezzetiyle. Avoya, sende bir yenilik var.
Klasik şıklık ya da bohem bir rahatlık. Mondi Home'un yeni koleksiyonuyla hayatı kendi tarzına dönüştür. Üstelik lansmana özel fiyatlarıyla.
Mondi Home'a bak.
Arçelik'ten büyük sofralara büyük lezzetler. Seçili ankastre set alımına tam otomatik espresso makinesi sadece 4999 lira. Peşin fiyatına 7 taksit fırsatıyla Arçelik.com.tr ve Arçelik mağazalarında.
Her şey hazır değil mi?
Merak etmeyin, her şey kontrol altında. Alpet'tasınız.
Kesin bir şey oldu.
Bu ne ya?
Araç giriş yaptı.
Benimle evlenir misin aşkım? Damat, bu soruyu benden önce kızıma sorman gerekmiyor muydu?
Mutluluğa giden yolda Alpet farkıyla.
Ben bile duygulandım damat.
Alpet hep yanınızda.
Türkiye'nin Alpet'i şimdi yepyeni.
Artık geç kalmak yok.
ETS'de erken rezervasyon fırsatları var.
Türkiye'nin bir numaralı airfryer markası Philips'ten çift hazneli airfryer. Herkesi hayran bırakan lezzetler, sıcak hava teknolojisiyle her seferinde kusursuz pişer. Mükemmeli arayanlar bilir. Airfryer Philips'tir.
Türkiye'nin tek koruyucu içermeyen az şekerli portakallı gazozu. Uludağ İçecek Türk'ten az şekerli portakallı.
Yeni Fakir VD9. Islak ve kuru temizlikte derinlemesine hijyen sağlar. Kendi kendini temizler, sıcak havayla kurutur ve kötü koku oluşumunu engeller.
Seni anlayan teknoloji.
Fakir Hausgeräte.
Beko Dem Deluxe çay ve filtre kahveyi otomatik demler. İster sahurda, ister iftarda dilediğiniz saatte hazır olur. Şimdi Ramazan ayına özel Beko çay makineleri 2999 liradan başlayan fiyatlarla. Üstelik peşin fiyatına 7 taksit fırsatıyla.
Tüm apartmanı iftara çağırdım.
Yemek. Banvit'se tamam.
Haydi bakalım, afiyet olsun.
Ramazan sofraları bizi bir araya getiriyor. Türkiye Banvit'se tamam diyor.
Sahurda da bırakmam.
İz bırakmayan güçlü formülüyle ağır lekeleri zahmetsizce çıkarır, yüzeyleri de çizmez. Doğayla üstünkörü değil, şıkır şıkır temizlik.
Ev, araç ve iş yeri almak isteyenler önce Emin Evim'e geliyor. Emin Evim, ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok. Güne güzel başlamanın artısı içim rahat laktozsuz sütle hafif hissetmek. Güneşle yürümek de bir artı, sevdiklerinle özlem gidermek de. Laktozsuz sütün artısı şişkinlik olmadan kolay sindirim. İçim rahatla, hayata dolu tarafından bak.
Yıllardır değişmeyen efsane lezzet. Onun adı Tadelle. Çikolataya doymak istediğimde. Tadelle.
İftarda çorba içtiği gibi doyanlar, sahura kadar uyuyamayanlar, sevdikleriyle sofrada buluşanlar, Ramazan'a dair aradığı her ürünü milyonlarca seçenekle İdefix'te bulurlar. Süpermarket, sofra, mutfak, küçük ev aletleri ve diğer tüm ihtiyaçlarınız Ramazan'a özel kaçırılmayacak fırsatlarla İdefix'te. Üstelik World Card'a özel 6 taksit seçeneğiyle aradığınız her şey bu pazar yerinde.
Uludağ'dan bizim şerbetimiz, bizim limonatamız. Hayırlı Ramazanlar.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Monster Notebook'tan kuralları yeniden yazan bir güç, hız ve performans. Monster Semruk. Oyunun kurallarını değiştirenler için.
Nerede o eski Ramazanlar? Dedem beni hep çarşıya götürürdü. Bana şerbet dede derdim. Şerbet tamam paşam derdi. Ne istersem alırdı. Ama parasını hep dedem öderdi.
Ah Engin Bey, bir bonuslu olsanız dediğiniz gibi alışveriş yapar hem de 1200 TL bonus kazanırdınız.
Ne?
Ramazan'da 2000 lira ve üzeri her market alışverişinize 100 lira, toplam 1200 lira bonus. Boyner bonuslanıyor.
Bonuslular Boyner'de çok kazanıyor.
Şimdi Boyner'de bonusu özel 5000 lira ve üzeri alışverişinize 1000 lira Boyner bonus. Üstelik peşin fiyatını 6 taksit fırsatıyla Boyner mağazaları veya Boyner Online'dan alışverişinizi yapın, kazanın.
Laviva'dan yeni Antep fıstıklı Selection Gofret. Yoğun Antep fıstıklı krema ve ağızda eriyen 5 katlı çıtır gofret. Hadi dolu dolu hazzı keşfet.
Hayatı dolu dolu yaşa.
Bazı günler sıkıcı olsa da eğlence hep vardır. Karaoke yapanlarda görürüz ve kaykaycı köpekleri olanlarda, büyümeyi kabul etmeyen yetişkinlerde, Fanta için saçmalamaktan korkmayanlar. Onların yaşamları renklidir. Yiyecekleri de, içecekleri de renklidir. Saçmalamaktan korkmayan daha fazla insana ihtiyacımız var. İşte o zaman sıkıcılığın yerini eğlence alır. Fanta, saçmalamaktan korkma.
Zeren Grup Holding'le sinema keyfi devam ediyor.
Lan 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 ne oluyor?